Arkadaşlar tekrar e, sert bir pump gelebilir. Öncelikle şunu diyeyim, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an kendi düşüncelerimi ve e, haberleri buradan paylaşıyorum. Kendi düşüncelerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. E, arkadaşlar şu anki grafiklere baktığımda e, Shiba'daki eğer Bitcoin, Bitcoin'de saçma sapan bir hareket olmazsa, bir kötü haber gelip de yerin dibine girmezse arkadaşlar, Shiba'nın sonu bu gece biraz sert pump gibi gözüküyor ve bu pump'ta ne yapılabilir? Bunu daha önce bazı Gate nokta i o'da, bazı coinlerde görüyordum. Para nasıl bire, ikiye, üçe katlanır diye bir videom vardı. Bu durum şu an ona benziyor biraz. Şöyle diyeyim, Bitcoin düşse bile pek etkilemiyor. İkiye ay-, şey ayrışmış gibi gözüküyor Shiba arkadaşlar. E, çünkü şeye girdi biliyorsunuz, Coinbase'de çok fazla trade aldı, çok fazla hacim girdi. Kendi başına maşallah gidiyor. Ama şunu diyeyim, e, dikkat etmek gerekiyor. Pump'ın sonunda e, her çıkışın bir sonucu var, e, düşüşü var arkadaşlar. Yani e, şunu demek istiyorum. Kısa vadeli düşünen arkadaşlar, ben kendim kendi açımdan söyleyeyim. Kısa vadede oraya koydum diyelim. Kısa vadede pump yaptıysa alır çekilirim arkadaşlar. E, bu gidişat, şu gidişattan sonra şu şekil bir pump gelebilir. Sonra geri yerine oturabilir. Pump'ı sert yapabilir. Yani henüz pump bitmiş değildir. Belki şu, şu an şu an konuşuyorum, pump belki yaptı. Çünkü ucuna gelmişti. E, şu konuşmam esnasında yapıyor da olabilir. Bilmiyorum. Ama sert bir pump şu çıkışta bekliyorum. Pump'tan sonra e, asıl pump'ı bu, bu aralar yapacak arkadaşlar. Belki de yaptı, bilmiyorum. Pump'tan sonra sert bir düşüş olacak diye <coughs> düşünüyorum. E, çok fazla sert olmayabilir ama biraz düşüş olacağını düşünüyorum. O yüzden ben, ben kendi açımdan kısa vadeci olsam, ama ben kısa vadeci değilim arkadaşlar. Hodlcuyum. E, elimde Shiba'yı bekleteceğim bir iki yıl. E, şimdi konuya geri dönecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi konu bundan ibaret. E, ha bazı arkadaşlar şeyde Coinbase'de on x yaptı, şeyde niye bu kadar yapmadı, bu kadar e, yükselmedi diyorlar. Bunu e, bu haberi, yani bununla dair bir haber görmedim ama şöyle diyeyim, e, borsalar arası hacim farkı olabiliyor. Bu yüzden olabiliyor ama on x çok fazla bir şey. Zannetmiyorum on x olacağını. Yine araştırırım. Buradan bildiririm arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, pump, hani son pump değildi bu aslında. Bu en son yapılan pump'tan sonra, yani bu çıkış, merdiven çıkışından sonra yüksek pump'tan sonra düşüşe geçecektir. Şu an belki konuştuğum esnada yaptı, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, sürekli size buradan haberleri vermeye çalışacağım. Görüşürüz.